Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKXD'de sinir olduğum 3 oyuncu tipini göstereceğim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Sıkılmamanız için arkaya bir parkur videosu koydum ve bu video sayesinde de asla parkur yapamadığımı öğrendim. Her neyse. Sinir olduğum ilk oyuncu tipi şu. Yanımıza gelip ona nazik bir şekilde git dememize rağmen gitmeyen oyuncular. Bir kişi size git diyorsa gitmeniz lazım. Yani bunu biliyor olmanız lazım. Ama siz gitmeyip ısrarla orada kalıyorsanız siz sinir bozucu bir insansınız demektir. Ben Tilki Kitty çekilişinden önce böyle bir şey yaşadım. Yani videoyu çekmeden önce kendisi gitmemekte ısrarlıydı. Ben ona git dememe rağmen o bana hayır diyordu. Yani böyle yapacaksanız sadece bizi şikayet edip gidin lütfen. Yani zaten istenmediğiniz bir ortamda kalmanız bile yanlış. Kendisi resmen zorla yani yanımda kalıyordu. Bilmiyorum, diyebileceğim bir şey yok. Yani demem o ki siz siz olun ve asla sizi yanında bulundurmak istemeyen birinin yanında kalmayın. Size git diyorsa gidin. Ve aslında bu videoda iki tane sinir olduğum oyuncu tipi var. Ama ben 3 ayrı kişiyi ekleyeceğimden dolayı 3 kişi dedim videonun başlığına. Her neyse, bir sonraki sinir olduğum tipler şu. Dolandırıcılar. Beni dolandırmaya çalışanlar. İnsanları dolandırıp kandırmaya çalışanlar. Şu an zaten diyalogları görüyorsunuz neler konuştuğumuzu. Kendisi bana Boto ve Pumps vereceğini ve bunların karşılığında benim sadece ona zengin bir hesap verip ona arkadaşlık davet etmeyi nasıl açtığımı söylememi istemişti. Ve ben de kabul ettim. Kendisi bana ilkçi olmadığını ve ilk ona söyleyen hesabı veren kişinin ben olduğunu söyledi. Zaten ben burada bir şeyler anladım ve bu yüzden zengin hesaplarımın hepsini kardeşimin başkalarına verdiğini söyledim. Ve ona daha az orta zengin bir hesabımı verdim. Kendisi ise hesabı verdikten hemen sonra beni engelledi. Bana hiçbir şekilde peti vermedi. Bu karaladığım yerde e-posta ve şifre olduğundan dolayı karaladım. Tek tek karalamaya üşendiğim için de hepsini karaladım. Görüyorsunuz zaten kendi hesabımı geri aldım. Çünkü zaten böyle bir şey yapacağını düşünerekten daha hızlı davrandım. Beni engellediği ilk an ben gidip hesabımı alıp e-postayı değiştirdim. Yani hesabımı aldım. Her neyse, şimdi YouTube'dan bana uydurduğu bahaneyi göstereceğim. Şimdi yorumu bulalım.
Evet. Kendisi kardeşinin böyle bir şey yaptığını, yani kardeşi beni engellemiş yanlışlıkla. Yani bilmiyorum, bu şahsa biraz sinir olduğum için onun adını, soyadı, adını ve kodunu vereceğim. Şikayet etmek isterseniz edebilirsiniz. Her neyse, şimdi bir diğer oyuncu tipine geçelim. Bunun adını falan vermeyeceğim. Çünkü kendisi, yani ortada bir kanıt yok. Bu yüzden. Bu da bir dolandırıcı gibi bir şey. Kendisi bana 2019 peti verdi ve benden ona 13 tane arkadaşlık yeri açmamı söyledi. Ben de kabul ettim. Bana peti verdi. Ben ona açtım. Ve nedense ben dedi ki sadece 12 tane açmışsın, 13.'yü açmamışsın. Ben 3 defa daha denedim ve bana ısrarla olmadı demeye devam etti. Ben de 3 defa zaten ekstra açtığımdan dolayı bu işte bir şey olabileceğini düşündüm ve ona açtığımı söyledim. Sonra bana seni şikayet ederim dedi. Ben de ona kısaca küçük bir konuşma yaptım. Ve bundan sonra zaten bana cevap bile vermedi. Konuşma ekranda bilmiyorum okunuyor mu ama bulanık gözüküyor sanki. Bilmiyorum, okuyun. Görün zaten. Daha sonra bana sadece aynen yazdı. Aynen yazdıktan sonra daha hiçbir şekilde cevap vermedi. En sonda bana yeni bir teklifte bulundu. Bu teklif bilmiyorum pek önemli değil. Zaten kabul de etmeyeceğim. Bana kreatör paketlerinin içinde olduğu bir hesap vereceğini söyledi ve bunun karşılığında sadece 2019 köpeği istediğini söyledi. Ben de belki kabul edebilirim, belki kabul etmem, bilmiyorum. Büyük ihtimalle de kabul etmeyeceğim. Her neyse. Videomuzu burada bitirelim. Siz size onun videoda gösterdiğim hiçbir şeyi yapmayın lütfen. Çünkü burası bir oyun. Yani bunları yapmanıza gerek yok. Her neyse. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.